Evet efendim, herkese merhabalar. Hoş geldiniz yayınıma. Bugün on Ocak iki bin yirmi bir Pazar, iyi pazarlar ve iyi hafta sonları diliyorum. Mavi dalga senaryosu e, ve bu mavi dalga senaryosunun dolara, altına, e, piyasalara etkisini konuşacağız arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında. Şimdi hemen geçen haftaya dönelim. Amerika'daki bu Georgia eyaletinde hafta başı biliyorsunuz iki koltuk için bir savaş vardı ve demokratlar senatoda güçlenebilmesi ve eline güçlerini alabilmesi için o iki koltuğu almaları gerekiyordu. İnanılmaz kritik bir an ve inanılmaz kritik bir zaman, çünkü her şey tam tersine dönebilirdi. Ama demokratlar, yani Biden'cılar o iki koltuğu aldı, elleri güçlendi. Yani şu anda senatoda eşitlik var, elliye elli. O eşitliği bozan da senato başkanı Kamala Harris ve o bir demokrat. Dolayısıyla elli artı bir ile demokratlar istediği her şeyi senatodan geçirebilecekler, yapabilecekler durumuna geldiler arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi devam edecek olursak, E, normalde e, daha sonra Amerika'daki bu Trump destekçileri biliyorsunuz gittiler e, Washington'da e, kongreyi bastılar ve orada inanılmaz görüntüler ortaya çıktı. Dünyaya ve Amerika tarihine geçecek inanılmaz görüntülerdi. E, kanlı bir gün olarak geçildi. Çünkü kanlı bir tarih olarak geçildi. Çünkü hani hayatını kaybeden insanlar da oldu orada. Ee, ve tüm bu olumsuz, yani o gün Amerika Kongresi'nin basılması, insanların isyan etmesi, ayağa kalkması, bir hani resmen e, yani orada enteresan e, olaylar oldu. Aslında hani hiç beklemediğimiz ve görmediğimiz, Amerika'da alışık olmadığımız şeyler olmasına rağmen e, piyasaların ertesi gün çökmesi gerekiyordu. Yani piyasaların bunu olumsuz algılaması ve çökmesi gerekiyordu. E, fakat tam tersine borsalar bunu çok olumlu, e, yani borsalar çok olumlu demeyelim de iyimser bir şekilde karşıladı ve piyasalar bardağın dolu tarafını görmek istediler ve hani olumlu algıladılar. Ertesi gün Amerika'da, e, Avrupa'da, Asya'da e, borsalar coştu. Hiç düşüş falan olmadı. Tam tersine yükselerek devam etti ve biz bunu Türkiye piyasasından da gördük. Yabancılar devam ettiler bu süre içerisinde ve geçen hafta borsalarda e, borsalar haftayı bir yükselişle kapattılar ki e, gelişen, e, gelişmekte olan ülkelere baktığınız zaman Türkiye borsası Amerika'dan da, Avrupa'dan da, Asya piyasalarından da daha iyi bir yükselişle kapattı geçen haftayı. Peki neden? İşte şimdi gelelim tekrar mavi dalga senaryosuna. Ee, Biden'ın, yani demokratların Amerika'da artık hani istedikleri gibi at koşturacaklar, istediklerini yapabilecekler kıvamına geldiler. Peki onlar ne yapmak istiyorlar? Onlar bu teşvik paketini çıkarmak istiyorlar. İki gün önce e, Amerika artık başkanı e, Biden bir açıklama yaptı ve dedi ki trilyonlarca dolarlık bir teşvik paketi Bekleniyor, yani bekliyoruz, biz bunu açıklayacağız dedi, yapacağız dedi. E, ve ben koltuğa oturmadan, yani yirmi Ocak'tan önce Perşembe günü bunu anlatacağım, bunu açıklayacağım dedi. Yani önümüzdeki hafta, yani bu hafta Perşembe günü e, Biden'dan teşvik paketiyle ilgili bir açıklama bekliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi bu teşvik paketinin e, trilyonlarca dolar e, dediğine göre e, demokratların daha önce verdiği teklif iki nokta dört trilyon e, dolardı. Çok büyük bir rakam. Bu rakam iki bin sekiz iki bin dokuzda Amerika'daki mortgage krizinde Fed'in bastığı paradan misli misli çok daha büyük bir rakama isabet ediyor. Bu şu demek, piyasada e, hep söylüyoruz, doların artacağını, doların artacağını, şöyle yapalım şunu, doların artacağını, piyasada çok fazla dolar olacağını e, görüyoruz. Peki e, geçen hafta dolar endeksi biraz e, arttı. Bunun sebebi şu, yani seksen dokuz küsürlerden doksanlara geldi. Bunun nedeni işte dünyada biraz dolar değerlendi. Bunun sebebi, tekrar <laughs> iki kere söylemiş oldum ama arkadaşlar, e, Amerika'da yolunda gitmeyen bir şeyler vardı, neticelenmemişti. Topal ördek e, Biden'ın bu işi halletmesi gerekiyordu ve bir şekilde şu anda e, demokratlar her şeyi ele geçirmiş oldular. Yani hani bir istikrara kavuştu. E, politik belirsizlikler e, de ortadan kalkmış oldu. Dolayısıyla da e, dolar bir parça değerlendi. Endeks doksana geldi. Ve hani buna paralel geçen hafta e, tahvillerde, tahvil Amerikan tahvil faizlerinde sıfır nokta yirmilik bir yükseliş oldu. E, ve dolar endeksindeki bu değerlenme altını bin dokuz yüz altmış dolardan bin dokuz yüzlerin altına getirdi. bin sekiz yüz elli dolarlara kadar getirdi. Şimdi altına geleceğiz tekrar ama önce bir e, şu mavi dalga senaryosunu iyice bir anlamaya çalışalım arkadaşlar. E, paranın bu kadar çok olması, yani piyasada bu teşvik paketiyle beraber e, piyasada e, ve e, Amerika'nın bu kadar parayı basacak olması, e, para sadece orada kalmayacak, yani dünyaya dağılacak. Bunlardan bir tanesi borsa. Şimdi e, borsa bu, e, yani daha doğrusu piyasa e, her şeyin iyi tarafını şu anda görmek istiyor. Yani bardağın dolu tarafını görmek istiyor. Dolayısıyla da e, borsa tarafında e, artış devam ediyor. E, oralarda sanki hani oralarda artış devam edecekmiş gibi duruyor arkadaşlar ve e, Türkiye bundan nasıl etkilenecek? Türkiye bundan daha fazla olumlu etkilenebilir. Bunun sebeplerinden bir tanesi şu. Şimdi Biden yüksek vergiler getirmek istiyor. E, teşvik paketi açıkladıktan sonra şirketlere yüksek vergiler getirmek istiyor. Bu yüksek vergilerinden dolayı Amerika'da borsalardaki, yani daha doğrusu yatırımcılar, Amerika borsaları yerine daha fazla getiri alabilecekleri, hisselerin daha ucuz olduğu gelişmekte olan ülkelere gideceklerdir. Ve burada da hani Türkiye biraz daha şanslı, daha ön plana çıktığını görüyoruz. Yani yabancıların Türkiye ilgisinin önümüzdeki dönem bu, ama bu teşvik paketinin artık hani gerçekleştikten sonra, hani şu anda bunu satın alan bir piyasa görüyoruz zaten. Evet, bu halini satın aldı ama bir de bunun gerçekleşmesi var. Gerçekleştikten sonra da şu anki sistemin biraz daha devam ettiğini görebiliriz. Tabii ki borsalardaki bu coşku aynı zamanda da bir balon etkisi de yaratıyor. Orada bir takım riskler de beraberinde getiriyor. Tabii bu ayrı bir hikaye. Diğer taraftan tekrar altına dönecek olursak, altının onsu geçen hafta endeksteki, dolar endeksindeki biraz yükseliş ve Amerika tahvil faizlerindeki sıfır nokta yirmilik bir faiz artışıyla beraber altının onsunda bir düşüş gözlemledik. Yani bunun çünkü başka hiçbir açıklaması yok. Şu andaki açıklama bu. Şimdi altınla ilgili iki tane senaryodan bahsediliyor. Ee, şimdi birinci senaryo, yani kötümser senaryodan bahsediyorum. Moraliniz çok bozulmasın. Eğer bu virüs çok hızlı bir şekilde kontrol altına alınırsa, yani bu pandemi bir şekilde çok hızlı bir şekilde biter ve aşılar e, çok hızlı hızlı e, işe yarar ise e, ve Amerika Merkez Bankası ileriye dönük tutumunu değiştirir ve kötümser cepheye göre, şu anda çünkü piyasalar iyimseri satın aldı dedik ya, kötümseri satın alır ise biz altında fiyatların bin dokuz yüz dolar da baskılandığını görebiliriz arkadaşlar. Yani çok böyle iki binlere falan gitmeyeceğini görebiliriz. E, bu kötü senaryo, yani kötü tahmin. Bu Amerika, dünyadaki e, bankaların kötü senaryosu bu. Hani çok ben böyle olacağını kendi şahsım adına düşünmüyorum. Çünkü e, piyasada bu kadar şeyin olması, doların geziyor olması borsalara gidebilir. Kripto paralara da gidiyor, bitcoin de gidiyor. Zaten onu hep söylüyorum. E, kesinlikle o tarafta da getiri arayan bir yatırımcı kitlesi var. Ancak piyasada bu kadar dolar oluyorsa eğer, insanların kendini güvene almaları için, yani dolar değersiz olacaksa dünyada altının onsunun da yukarı çıkıyor olması lazım. Yani altın onsunda değerleniyor olması gerekiyor arkadaşlar. E, ve e, yine uluslararası bankaların yaptığı açıklamalara baktığınız zaman bir tanesi değil on tanesini okudum, öyle söyleyeyim. En az on tanesi bu senaryonun daha güçlü olduğunu söylüyor ve e, altını e, altında altının onsundaki beklenen rakam e, iki bin ile iki bin beş yüz dolar arasında değişiyor. Yani iki bin elli dolarla iki bin beş yüz dolar arasında değiştiğini söyleyebiliriz. Şimdi altında iki bin yirmi, evet altının yılıydı. Altında çok büyük bir yükseliş oldu iki bin yirmi yılında. Yani bu devam edecek anlamına gelmiyor. Yani e, işte mesela düştü ama önünü açan şu anda bir takım e, senaryolar var. Evet, önü açılacak, bu teşvik paketi kesinlikle altına yarayacak ama bir üç bin dolar olacağını ben açıkçası kendi adıma düşünmüyorum. Yani şimdi evet para bol. Çünkü e, şöyle bakın, altına gidiş genelde mesela virüsten diyelim ki bir çıkamadık. Çok acayip bu virüsten bir türlü kurtulamadık. Pandemi ve piyasalar hareket etmiyor. Her şey sarpa sarmış durumda. iki bin yirmiyi hatırlayın. İşte hani güvenilir liman altına paralar gitti. Altın orada bir coştu. Ama şu anda artık mavi dalga senaryosu, Amerika'nın para basması, borsaların coşması, borsaların coşmasıyla beraber sermayenin kripto paralara gidiyor olması, bu da var. Çünkü sermaye şu anda kripto paralara da, da, da bulunuyor. Yani Bitcoin sene başından beri, yani şu on günlük süre içerisinde yüzde kırk değerlendi ama çok hızlı yükseliyor, çok hızlı düşüyor. Dolayısıyla e, duyuyorum mesela şu anda kripto paralarda inanılmaz hani böyle e, girip de oynayanlar var. E, büyük risk, e, onu söyleyeyim, çok büyük risk. Yani anlamadan direkt oynamak e, orada altcoin'lerde e, çok kolay değil. Çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü e, işte mesela hani dün kırk bir bin doları gören bir bitcoin bugün otuz sekiz bin dolarda. Örneğin yani bir, bir indiği zaman çok hızlı bir şekilde iniyor. Biraz takip etmek gerekiyor ama kripto paralar hayatımızda olacak. Bitcoin mi olur, başka şeyler mi olur bilemem ama bu kripto paralara bir sermaye akışı var. Bu iki bin yirmi yılında da bu kadar paranın bol olacağı bir sene, yani iki bin yirmi bir yılında da devam edecekmiş gibi görünüyor. Yani altından rol çaldılar aslında. Altından şu anda rol çalınmış gibi duruyor. E, borsalar ve kripto cephesine baktığımız zaman e, henüz daha pandemiyi atlatmadık ama bu aşı çalışmaları çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Henüz daha çok az insan aşılanmış durumda ama neticede umut vaat ediyor. Tünelin ucunda bir ışık görünüyor mu? Evet, bir ışık görünüyor arkadaşlar. Ee, yani altınla ilgili dediğim gibi altından rol çalan şu anda borsalar ve kripto paralar var. Ee, Hani çok buralarda kalacağını sanmıyorum. Biraz daha aşağı gitse bile tekrardan teşvik paketinin ortaya çıkmasıyla beraber bir yerlerde tutunacaktır. Bu tutunacağı yerde işte bin dokuz yüz dolar ve bin dokuz yüz doların biraz üzeri olacaktır. Tabii iki bin yirmi bir yılını komple okumak ve gelişmeleri takip etmek gerekiyor. Şimdi Türkiye'deki Dolara gelecek olursak, Türkiye'deki dolara gelecek olursak tabii bizdeki dolar çok daha farklı. Dolar kuru, e, dünyada dolar endeksi doksanlarda evet biraz yükseldi ama paranın bollaşmasıyla beraber dolarda bir değer kaybı olacağından bahsediyoruz. Ee, sürekli söylüyorum bunu. Ee, şimdi Türkiye'deki dolar kuru çok farklı. Çünkü biz e, dolar endeksinden tabii ki etkileniyoruz ama bizim yurt içinde başka durumlarımız var. Bir kere bizde yüksek enflasyon var, yüksek faiz var. E, artı her şey yolunda bile gitse, biz her şeyi başarıyor olsak bile e, şöyle söyleyeyim, yani en önemlisi şu anda Mart ayındaki e, şu Avrupa ve Amerika'nın yaptırımlar konusu bizim için çok önemli. Yani Doğu Akdeniz meselesi e, var, e, bu kamu davası var, Halk Bankası davası var, Amerika'yla e, bir S dört yüz krizimiz var gibi gibi bunlar var. Dolayısıyla hani bizim içeride dolar kurumuzu, yani dolar şöyle söyleyeyim, ben biraz daha Türkçeleştireyim ve beklentimi söyleyeyim, onu soruyorlar çünkü. Şimdi şu anda dolar yedi otuz beşte. Ben doların zaten yedi yirmilerin çok altını göreceğini söyleme, böyle bir beklentimin olmadığını söylemiştim ve sebeplerini anlatmıştım size. Bu benim beklentimdi. E, dip seviyeler yedi yirmi seviyeleri demiştim. Buradan yükseliş olur demiştim ama çok hızlı bir yükseliş beklemeyin dedim. Şu anda yedi otuz beşte. E, dolar kuru e, buradan e, küçük küçük yükselişlerle yedi kırk, yedi kırk dörtler, yedi elli bandına e, gelebileceğini düşünüyorum ve e, buradan da işte e, Merkez Bankası'nın e, faiz kararı, yaptırımlar e, vesaire gibi nedenlerden dolayı da e, yedi elli ve yedi ellinin üzerine yavaş yavaş e, atacağını düşünüyorum ama çok hızlı bir yükseliş, özellikle bu Ocak Şubat'ta çok enteresan yurt dışından böyle bir travmalı bir şeyimiz, bir şok haberimiz, enteresan bir şey olmazsa yurt içinde veya yurt dışında e, kur, dolar kuru yani Şubat'ı da yedi elliler, yedi altmışlar, yedi yetmişler yani hani böyle e, sekizleri bulmaz diye düşünüyorum. Yani bu seviyelerde hareket eder diye düşünüyorum. Yani biraz enflasyona paralel bir şekilde hareket edeceğini düşünüyorum açıkçası. E, Mart ayı dediğim gibi dolar kurunu içeride biraz Mart ayındaki yaptırım kararlarıyla beraber izliyor olacağız arkadaşlar. Evet, dünyadaki bu mavi dalga senaryosu ve hani e, doları, altını nereye götürür, borsalara ne yapar? Biraz bunlardan bahsettim size. E, kendinize çok iyi bakın. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız lütfen abone olun, yorum yapın ve beğeni yapın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.